Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. İkinci bölümümüzü. İkinci bölümümüzü oynayacağız şimdi arkadaşlar hemen. Oyunumuz açılırsa. Bugün yine çok bir amacımız yok. Amacımız olmayacak yani. Sadece video çekmeye çalışıyorum. Video çekmek için açtım bunu şu anda. Şimdi ben bütün karakterlerimin rütbe 10 olmasını istiyorum arkadaşlar. O yüzden de şimdi Penny ile oynayacağım. Elmas kapmacada. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Arkadaşlar ben birkaç el oynadım videodan önce. Şey yapmak gerekiyor ya. Adamları uzak tutun yeter. Arkadaşlar yani fazla ne diyeyim şimdi. Biriniz burada duracak. İki kişi de saldıracak oraya yani. Çok bir amacı yok yani. Önemli de değil aslında. Mesela şu adam uzak tutacak bize. Mesela arkadaşlar şimdi o adam gidecek oraya, herkesi öldürecek. Biz de burada elmasları toplayıp kazanacağız yani. Oldu. Çok iyi yani. Hiç sevmedim ben bu vagon arkadaşlar. <clears throat> Sesim biraz kısık gelebilir. Onun için özür dilerim bu arada. Sesim kısık geldiği için ama yapacak bir şey yok o kadar da. Sonuçta profesyonel bir kanal değil. Arkadaşlar yani çok da konuşmuyorum. Gerek yok. <clears throat> Bakın arkadaşlar böyle yapınca kazanıyoruz. Şimdi ben bu adamları sevdim. Bir el daha oynarım çıkarım. Keşke hala bizimle de olsaydı o adam. Şimdi Jessie var. Yeni katılan. Çok bir şey yapamayız. Kazanır. Of, Rico. Dinamik. Bayağı adam var arkadaşlar karşı tarafta şu anda.
Özellikle Rico var. Tick var. Biz 2000 kupayız, 4000 kupalık adamları karşımıza koyuyorlar. Ne biçim adillik bu ya. Arkadaşlar bu arada Penny'yi seçerseniz uzakta kalın yani. Adamların dip dibe durmayın adamlarla. Uzak menzil olduğu için dip dibe durmayın işte. Penny oynuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi uzak tutamadı. Biz saldıracağız. Gelmesini önleyin arkadaşlar adamların. 8 elması var. Benim biraz daha uzak durmam gerekiyor. Kaçamazsam ben. Arkadaşlar ben sinir oluyorum ya. Adamların bazen oyunları, adamların üstünde 10 elmas var. Gidiyorlar dip dibe ya. Savaşıyorlar ya. Ölürsen kaybedeceğiz yani. Hiçbir akıl fikri yok. Kazandık. Tamam, bu karakterimizi rütbe 10 yaptığımıza göre şimdi dinamik rütbe 10 yapacağız. Bu videoda başka bir şey yapmayacağız ya. Şöyle hemen dinamik oynayalım. Aslında bunu kazandıktan sonra şey gibi oluyor. Çift hesaplaşma daha iyi oluyor aslında. Daha kısa sürüyor. Eğer kupa kazanmak istiyorsanız hesaplaşmaya girin bence. Arkadaşlar şu anda ben dinamikim ya. Benim görevim şu anda buraya adamın gelmesini önlemek. Gelirse de öldürmek anında arkadaşlar. Benim şu anki görevim bu. Yani dinamikte oynuyorsanız böyle yapın yani. Ekip çalışması olması gerekiyor burada. Bakın şimdi onlar hata yaptı arkadaşlar. Bizim dibimize gelerek hata yaptılar. Çünkü ben dinamikim.
Hemen şöyle arkadaşlar benim şu an çıkarıyor. El Primo'nun şimdi uzakta kalması gerekiyor. Yapıyor da tamam. Gitti gitti, elmaslar gitti. Şimdi 12 elmas. 12 elmasımız gitti arkadaşlar. El Primo onları almayacak. Hemen arkadaşlar onları geri almamız gerekiyor. Çok fazla elmas var. Tek bir kişi aldığı için zaten bizim işimize yarayacak bu. Hemen arkadaşlar. O ölmemesi gerekiyor bu. Çok değişik şeyler oluyor şu anda. Çok riskli bu maçlar. Ben sevmiyorum arkadaşlar. Çok riskli ya. Kaybedersen direkt kupa kaybediyorsun. Çok fazla. Fark etmiyorum şimdi bu arada vagonu. Çarptım, öldü. Kaybettik. Kaybettik. Aa, vallahi kaybettik ya. Öf. <clears throat> Elmas kapmaca oynamamak gerekiyordu arkadaşlar. Hemen şöyle çift hesaplaşmamıza. Nereye girdik biz şimdi? Ya yine mi elmas kapmacaya girdik? Neyse, bizde bir var. Şil var. Şil işe yarar aslında. Yine yenildik arkadaşlar. Yine yenildik. Bir yer adam öldürebilirse, Shield'de uzak tutarsa herkese bu maçı alabiliriz belki. Ama biraz zor gözüküyor. Şöyle öldürmem gerekiyor. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar ya. Vallahi çok kötü gidiyoruz. Hemen şöyle elmasların hepsini alayım ben. Hemen benim çok arkada durmam gerekiyor. Yanlış yerdeyim. Ah, elmas kaybettik arkadaşlar. O adamın ölmesi gerekiyor. Şimdi B'nin arkada durması lazım. Benim şu öldü. Eğer kaptırmazsak hadi. Tamam, iyidir. Birkaç.
Birkaç bir. Birkaç demiştim ya. Keşke arkadaşlar verimizi duyabilseydik. Vallahi çok isterdim. Bakın arkadaşlar. Şimdi takım oyunu yaptığımız için kazandık maçı. Bu video fazla uzun yapmayacağım diyecektim. 10 dakika olmuş bile. Neyse, uzun videomuz da olsun ya. Hemen ödülümüzü alalım. Oynayalım mı? Oynamayalım ya. Ben video dışında rütbe yaparım bunu. Size de zaten öbürkü videoda haber veririm. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kapanışı. Evet, kapanışı El Primo ile yapacağım. Hepiniz görüşürüz. Bay bay.